Merhabalar arkadaşlar. <laughs> Merhaba merhaba. Yine ben her zamanki gibi size ne gösteriyorum şu anda. Bu benim kozalak şurubum. Kozalak şurubum işte bakın böyle reçinesi de ne güzel üstünde birikmiş. Çok faydalı. Ben bunun içine neler koydum? Bunun içinde kozalak var. Bal var. Gerçek hakiki bal koydum içine. Sonra kekik var. Limon var. Karanfil var. Astımı, bronşiti olanlar lütfen kullansın ve de özellikle sigara içenler gerçekten nefes almasını rahatlatıyor. Hele şu soğuk kışın başladığı günlerde bir zahmet alın, kullanın. Fiyatı o kadar da çok pahalı bir şey değil. Bir sürü ilaçlara para veriyorsunuz. Bu ilaç değil. Tamamen organik, doğal ve de sizi rahatlatacak bir ürün. Kış boyu rahat geçirmenizi sağlayacak bir ürün. Sabahları bir tatlı kaşığı yemeniz size yeterli olacaktır. Bozulmaz hiçbir şekilde. Kavanoz çünkü vakumlu kapak. Buzdolabında bir sene boyunca kullanabilirsiniz. Yani bir sene sürmez de yani durabilir. Hiçbir şekilde bozulma, akma hiçbir şey yapmaz. Teşekkür ederim.